Herkese selamlar. Ücretsiz pet yani yoldaş elde edebileceğimiz Lost Treasure etkinliği en sonunda oyuna eklenmiş bulunuyor. Bu etkinliğe katılım sağlayabilmek için öncelikle Adventure rankinizin 30 veya üstü olması gerekiyor. Aynı zamanda Ritu Escape Plan görevini de tamamlamış olmanız gerekiyor. Bunları tamamladıktan sonra burada bulunan NPC'nin yanına geliyorsunuz. Zaten görevler kısmında da bu NPC gözüküyor. Konuşmanız bittikten sonra bir adet Seelie alıyorsunuz. Bu Seelie'yi elde ettikten sonra envanterinizi açıp buradan Treasure Seelie'yi equip diyerek kuşanmanız gerekiyor. Ardından Z tuşunuzda artık bir Seelie bulunuyor. Bunu şu anda belli bir bölgeye girmeden aktifleştiremiyorum. Peki bu belli bölgeleri nerede aramam gerektiğini nasıl öğrenebilirim? Bu etkinlik sekmesini açtıktan sonra Event Details diyoruz ve buradaki her bir hazine bölgesini görebiliyoruz. Ancak bir önceki bölgeyi bitirmeden sonraki bölgenin kısmını göremiyoruz. Bu yüzden birinci kısımdan başlamamız gerekiyor. Ve haritada da hangi bölgede aramamız gerektiğini bize kırmızı bir yuvarlak içerisinde gösteriyor. Burada yapmamız gereken şey Seelie ile beraber gezinerek Iron Coins'leri toplamak. Peki bu Iron Coins'ler ne işe yarıyor? Iron Coins'lerle buradaki mağazadan takaslar gerçekleştirebiliyoruz. Toplamda 300 primogem, yanında tecrübe kitapları, mistik işleme taşı, mora ve Seelie ödüllerini alabiliyoruz. Buradaki mağaza hiçbir şekilde yenilenmiyor ve buradaki hazine bölgelerini keşfettikçe mağazadaki tüm ödülleri toplayabilirsiniz. Yani rahatlıkla hepsini alabilirsiniz. Mini Seelie'leri 14. bölgeyi açıp keşfedene kadar maalesef alamıyorsunuz. Bu yüzden 14. bölge açılana kadar, bitene kadar bunları beklememiz gerekiyor. Bir öteki kısma değineyim. Event Details'ta fark ettiyseniz burada Special Treasures kısımları var. Buradaki harita parçalarını başka bölgelerde keşif yaparken toplayabiliyoruz ve buradaki parçaları topladıktan sonra da gizli yerleri öğrenip oradaki puzzle'ı tamamlayarak da 60 primogem kazanabiliyoruz. Hem burada bir adet 60 primogem mevcut hem de burada bir adet mevcut. İlerleyen zamanlarda daha da eklenir mi emin değilim. Şu an iki tane var gibi görünüyor. Bunlar dışında siz yine hazine keşfi yaparken zaman sınırlı challenge'larla karşılaşabilirsiniz. Şu sol alttaki kısımda da gözüküyor. Bunları dilerseniz co-op şekilde de yapabilirsiniz. Dilerseniz tek başınıza da yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. O zaman ilk gözüken bölgemize gidelim. Bu etkinliği tam olarak nasıl yapıyoruz onu size göstereyim. Hemen buradan Chinju Forest'ın oraya gidiyoruz. Bölgemize girdik. Artık Z tuşuna basarak Seelie'mizi çağırabiliriz. Seelie'yi çağırdım. Şimdi yapmam gereken şey Seelie'nin parlaklığına göre ilerlemek. Eğer Seelie şu an olduğu gibi çok fazla parlıyorsa hazine yakınlarda demek oluyor. Eskiden sarı bir nokta çıkıyordu ve biz bu sarı noktaları takip ederek ilerliyorduk. Ancak biz bir hazineye çok fazla yaklaştığımız zaman Seelie o bölgeye ışınlanıyor ve bize gelmemizi işaret ederek kazmamızı istiyor. Şimdi ilerleyelim bakalım mesela bu şekilde. Seelie ışınlandı, çok fazla parladı ve burada bana bir hazine olduğunu işaret ediyor.
Hemen yanına gidiyorum. Yanına gittikten sonra dig diyerek kazıyorum ve Iron Coins'leri topluyorum. Amacım bu bölgeden 60 Iron Coins toplamak. Her birinden belli bir sayıda düşmüyor, tamamen rastgele düşüyor. 4 düşebilir kazdığınız yerden, 8 düşebilir, 20 düşebilir. Bu tamamen şansa bağlı. Ancak tüm bölgeyi her türlü bitirebiliyorsunuz. Eksik kalmıyor. Buradan da tekrar dig diyorum, 8 verdiğine. Arada rakiplerle karşılaşabilirsiniz. Bunları da serice alt ederek öteki bölgelere geçiş yapabilirsiniz. Ben yanlış bir takımla oynuyorum şu anda ama neyse, şunları serice bir alt edelim. Bir de yanasep olduğu için o kadar fazla vuramıyorum. Evet. Çok fazla kasmadığım için. Normalde siz bir çatışmaya girdiğinizde Seelie ortadan kayboluyor. Eğer ki hala yanınıza geri dönmemişse tekrardan Z tuşuna basıp çağırmayı unutmayın. Şimdi bu şekilde ilerliyorum. Parlamaya devam ediyor. O zaman benim buralarda bir yerlerde hazine bulmam gerekiyor. İyice parlıyor şu anda. Hatta çok fazla dibine girdiğiniz zaman ses de çıkarabiliyor. O seslere dikkat edin. Buradan bir adet daha buldum, kazdım. Kazmış olduğum kısımdan bu sefer o gizli bölgeyi gösteren bir harita parçası elde ettim. Bu harita parçasını elde ettikten sonra onu bularak da tekrardan bir primogem ödülü elde edebiliyorum. Şuradaki kısmı bitirdikten sonra. Birazdan bu kısmın nerede olduğunu da size göstereceğim. Bu puzzle'ın nasıl yapıldığını da göstereceğim. Şimdi Seelie'm artık o kadar fazla parlamıyor. Biraz daha koyu bir renge büründü. O zaman benim bunu daha da parlak bir renge döndürüp hazineyi bulmam gerekiyor. Şu anda tekrardan parlamaya başladı. İlerliyorum, ilerliyorum. Buralarda bir yerlerde olması gerekiyor artık. Hala gitmedi hiçbir yere. Acaba yukarıda mı? Şurada yukarıda olabilir belki de, yukarı tırmanalım. Burada mı? Yok, şu an fazla uzaklaştık. Mesela hazinenin yakınından çok fazla uzaklaştığınız zaman Seelie'nin rengi sönmeye başlıyor. Koyulaşmaya başlıyor. Aynı zamanda gözü de epey bir ufalıyor. Bu yüzden buna dikkat ederek oynamanız gerekiyor. Biz şimdi devam edelim az önceki yere. Buralarda bir yerlerde olması gerekiyor çünkü. Hala bulamadık. O zaman karşıya atlayalım. Şu an epey yakında olması gerekiyor. Evet, bulduk. Bu bölgeyi de kazdık. Tekrardan bir gizli hazine harita parçası bulduk. Güzel. Şu an yine aramaya devam ediyoruz. Buralarda bir yerlerde olmalı. Burada mı acaba? Evet, buradaymış. Kazdık burayı da. Son 28 Iron Coins kaldı. Bunları da topladıktan sonra ilk bölgeyi bitiriyoruz. İlk bölgeyi bitirdikten sonra da o gizli bölgeye gidelim.
Şunu da bir alt edelim. Bunları alt etmemiz gerekiyor çünkü öteki türlü mini Seelie yanımıza gelmiyor. Geldi tekrardan. Şimdi yukarı doğru ilerlesek orada bir adet daha hazine olabilir mi acaba? Yok, rengi sönmeye başladı. O yüzden geri dönüyorum. Aşağılarda aramaya devam ediyorum ve bulduk bir tane daha. 40 oldu. Aa, tekrardan düşman geldi. Hemen şunları alt edelim. Tamam, başka düşman kalmadı herhalde. Güzel, Seelie geri geldi. Şuradan aşağı koşalım. Bir yandan da mini haritayı kontrol ediyorum. Şu turuncu alanın içerisinden çıkmamam gerekiyor. Onların dışında hem Seelie yok oluyor hem de orada zaten bir hazine bulunmuyor. Şu acaba şelalenin içerisinde, nehrin içerisinde olabilir mi? De yok galiba. Şuralar çok parlıyor. Acaba nerede? Karşıya mı geçmem gerekiyor? Evet. Buradaymış. Şu an Seelie mesela aşırı sönük. Parlayan bir yer bulmam gerekiyor ki bu tarafa doğru ilerlerken parlıyor sanki. Şöyle yukarı doğru çıkarsak. Parladı ve bizi götürdü. Son 12 parça kaldı. Hadi bakalım. Şöyle yukarı doğru gitsek. Parlaklığı sönmeye başladı galiba. Şuradan o zaman sağa dönelim. Evet, bir tane daha bulduk. Artık bitirdik. Tüm Iron Coins'leri topladık. Buradaki son çatışmayı bitirmek zorunda değilsiniz. Şurayı açalım. Buradaki Iron Coins'leri topladığımızda bakın direkt olarak mağazaya yansıdı. Siz kalan Iron Coins'leri de öteki bölgelerden toplayarak Primogem ödüllerini alabilirsiniz. Bunun dışında şimdi benim gizli bölgeye gitmem gerekiyor. Onu sizlere göstereyim. Şuradaki Special Treasure kısmı. Hemen onun için nereye ışınlanıyoruz? Orayı da göstereyim sizlere. Şu yukarıdaki bölgeye ışınlanıyoruz. Bölgemize ışınlandık. Burada bir yerde gizli bir puzzle'ımız var. Birazdan da oyun bize söyleyecektir zaten. Öncelikle şuraya bir yaklaşalım. Normalde Treasure Seelie'yi burada açamazdık ancak gizli bir hazinemiz burada bulunduğu için Seelie'yi çağırabiliyoruz. Yere indik ve Seelie'miz bizi buraya götürdü. Kaz dedik burayı. Tam konumu da haritadan tekrardan göstereyim sizlere. Tam olarak burası. Şimdi yapmamız gereken bir puzzle var. Buradaki puzzle'da şuradaki etkinlik sekmesini tekrardan açıp göstereyim sizlere. Şu puzzle'ı uygulamamız gerekiyor. Şunlar yanmalı, mavi olan noktalar yanmalı, beyaz olanlar yanmamalı. Ancak biz Şuradan şöyle göstereyim. Şuradan şuraya geçerken iki şeyi birden basmamız gerekiyor. Zıplayarak geçemiyoruz. Failed oluyor, yani başarısız oluyoruz. En baştan yapmamız gerekiyor. Dışarı çıkarak geçemiyoruz. Yine başarısız oluyoruz. Bu yüzden yapmamız gereken şey şu. Üstüne bir defa basıyoruz. Sola geçiyoruz. Bir defa bastığımızda aktifliği yok oluyor. Bu yüzden yukarı basarak tekrardan devam ediyoruz. Ve puzzle'ımız bitiyor. Böylece 60 primogemimizi elde edebiliyoruz. Artık sonraki gizli puzzle'ı da ilerleyen zamanlarda bölgeleri keşfettikçe ulaşabileceksiniz ve yapabileceksiniz. Ancak burayı açabilmeniz için öncelikle <laughs> dördüncü kısmı yapmanız gerekiyor. Şunu da belirteyim sizlere. Öteki gizli puzzle'ın yeri de şu anda belli. Bir arkadaşım sağ olsun keşfetti, bana önceden attı. Fort Mumei'de eğer ki siz şuraya giderseniz sıradaki gizli bölgenin, hazinenin yerini görebilirsiniz. Burayı işaretleyin derin. Sıradaki gizli hazinenin yeri burası çünkü. Bir de haritayı büyüterek tekrardan göstereyim. En soldaki yere gitmeniz gerekiyor. Etkinlik ile ilgili vereceğim bilgiler şimdilik bu kadar. Alacağınız petler sizin yanınızda kalıcı olarak durabiliyor. İstediğiniz zaman değiştirebiliyorsunuz veya üstünüzden çıkarabiliyorsunuz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Bu petlerin özellikleri şu anda sadece kozmetik. Herhangi bir eşya toplama veya hasar verme gibi işlevsellikleri yok. Belki ilerleyen zamanlarda eklenebilir. Hepiniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.